Pısıraklı kedimizin pısıraklarını temizliyoruz. Evet değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen takip edin. Takipte kalın. Pısıraklanmış geçen kedimiz. Pısıraklarını temizliyoruz. Gel bakalım. Gel. Gel. Hı. Evet değerli dostlar. Pısıraklarını temizliyoruz şimdi. Kedimizi. Pısıraklanmış hayvan. Nereye girdin sen böyle? Her tarafın pısırak olmuş. Ha. Hadi bakalım. Temizleyeyim seni ben. Temizleyemediğin yerlerini temizleyelim değil mi? Hadi bakalım. Evet değerli dostlar. Pısıraklı kedimizin pısıraklarını temizlemeye uğraşıyoruz. Her tarafında pısırak var. Evet. Dur bakalım. Diğer tarafını dön. Hadi bakalım dön. Aferin. Akıllı kedi. Döndü. Dön demeden. Tam dön diyecektim diğer tarafını. Kendi döndü. Maşallah. Akıllı kedi dedesi o. Akıllı akıllı. Çok akıllı maşallah. Dön demeden döndü dedesi. Pısıraklarını temizliyoruz. Hı. Bu tarafta da mı var? Hmm. Hı hı. Evet değerli dostlar. Kedimizin pısıraklarını, kedinin pısıraklarını temizledik. Baya baya. Kuyruğunda da mı var? Kuyruğunda da varmış. Evet. Kuyruğunu da temizledik. Başka? Kafanda da mı var? Hı hı. Evet, boyunun arkasında erememiştir. Orayı da temizleyelim. Güzelce. Pıtırıklı kedinin pıtırıklarını temizledik değerli dostlar. Kanalıma abone olun, takip edin. Hoşça kalın, mutlu kalın.